Muharrem Karanfilci. İçimizdeki Yunanlar. İzmir Yunan işgalinden kurtarılırken Yunanlar her yeri yakıp yıkmışlardır. Sonuç olarak Yunanlar tarih kitaplarımızda okuduğumuz gibi denize dökülerek Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atılmaya başlanmıştır. Son günlerde özellikle milli bayramlarımıza karşı gerekli hassasiyet ve saygı azalmıştır. Buna karşın Türkiye Cumhuriyeti değerlerine karşı da sürekli ve sistematik olarak saldırılar devam etmektedir. Görünen odur ki içimizde halen Yunanlar yaşamaya devam etmektedir. Keşke Yunan kazansaydı zihniyeti hala aramızda kol gezmektedir. Peki kim bu içimizdeki Yunanlar? Yunan ormanlarımızı ateşe verip tüm habitatı yok etmeye cüret edenlerdir. Kamu malına el uzatan, zimmetine para geçirenlerdir. Cumhuriyetin kazanımlarına, fabrikalarına göz dikip, talan edip satanlardır. Türk askerine kurşun sıkarak şehit edip, şehit kanı üzerinden pazarlığa oturanlardır. Sınavlarda soruları çalıp, bir zümreye peşkeş çekerek, garip kurabanın hakkını yiyenlerdir. Yeni doğmuş bebeklerin kanına girerek, geleceğimize göz dikenlerdir. Memleketin hayvanlarını eziyet edip, öldürme emri verenlerdir. Milletin çoluğu çocuğu işsiz güçsüz gezerken, haksız yere kendi akrabalarına tüm kapıları ardına kadar açanlardır. Millet açlığa, sefalete sürüklenirken, refah payı adı altında üç beş yerden maaş alanlardır. Sahte diplomalar üreterek kul hakkına girenlerdir. Besmele ile sofraya oturup, milletin dini değerlerini kullanarak haram yiyenlerdir. Türkiye'nin madenlerini emperyalist ülkelere satanlardır. Köylünün zeytinine, ormanına, kamulaştırma adı altında el koyarak şirketlere açanlardır. Okullara, kamu kurum ve kuruluşlarına, cemaatleri, tarikatları sokarak ülke dinamiklerine dinamit döşeyenlerdir. Etnik kökenlerden ve mezhepler üzerinden siyaset yapan tüm siyasetçilerdir. Anlaşılan odur ki Yunan kaçarken tohumlarını da ülkemiz içine bırakmıştır. Hiç mi bu ülkeyi sevmediniz? Hiç mi bir çiçeği koklamadınız? Hiç mi bir çocuğun başını okşamadınız? Hiç mi aşık olmadınız? Gerçekten hiç sevmediniz mi? Hiç mi sevgi kırıntısı yok yüreğinizde? Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına elbette şükranlarımızı sunacağız. Elbette minnettarlığımızı göstereceğiz. Ama yılda bir gün Zafer Bayramı'nı kutlamak yetmez. Türkiye Cumhuriyeti'nin dağına taşına, çocuğundan köylüsüne, işçisinden memuruna, öğrencisinden çalışanına, kurdundan kuşuna, ırmağından ormanına, her karış toprağına, her vatandaşına sahip çıkmaktır artık otuz Ağustos. Yarın geç olabilir. Bundan sonra her gün otuz Ağustos'tur.